Dört farklı köpek aynı noktada tepki vermişti. O noktadan yine ilerlenmişti. Şimdi yeniden ilerlendiği için yeniden e, köpekler gönderiliyor. Bakın bir köpek daha yine e, T R T kameramanı İhsan kırk beşoğlu'ndan rica edeceğim. E, kenarda hazır tutuluyor. Çünkü bu köpek e, içeri gidip tepki verdikten sonra eğer bu köpekten bir tepki alınırsa e, tekrar sağlama yapmak için ikinci köpek gönderilecek noktaya. O ikinci köpek de yine aynı noktada tepki verirse o zaman çalışmalar o noktada yoğunlaşacak ama tabii ki içeride yoğun bir çalışma var. Hem yabancı arama kurtarma ekipleri ekranlarınıza geldi, onlar çalışıyor. Hem de bununla birlikte çalışmayı aslında T T K'ya bağlı madenciler yürütüyor ağırlıklı olarak. Dediğimiz gibi içeri tahkimatlar kuruyor, tüneller açıyor. Ama Türk Silahlı Kuvvetleri ve Gölcük Tersanesi Komutanlığı ekipleri de bu enkazda çalışmalarını yürütüyor. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşalım. Peki Aydın Apartmanı e, diyoruz. Şu anda başka bir apartman önündeyiz. Yayının başında söylemiştim. E, bunun da sebebi şu, e, öylesine bir enkaz ki, öylesine zorlu bir enkaz ki ekipler şu anda görece daha sağlam olan binaların içinden Aydın Apartmanı'na paralel olan, komşu olan e, e, o duvarları kırdılar ve içeriye oradan bir tünel kazdılar. Böylelikle daha rahat ulaşabilmeleri bekleniyor. Tabii şunu da söyleyelim, özellikle bazı binalar Kahramanmaraş'ta şu anda e, bu apartmanda olduğu gibi e, oldukça e, kötü çökmüş durumda. Neredeyse e, beton, çimento kuma dönüşmüş durumda. Bu da tabii ki çalışmayı zorlaştırıyor ve içeridekilerin yerinin tespitini de oldukça zorlu bir hale getiriyor. Ve işte bu noktada da artık yüz seksen beşinci saate girdiğimizi sizlere söyleyelim. sekizinci günde yüz seksen beşinci saate girdiğimizi söyleyelim. Şu anda içeri köpek girdiği için çalışanların tamamı dışarı çıktı. Çünkü dediğimiz gibi o köpek sadece canlılara tepki veriyor. Ve işte şu anda köpeğin araması sürerken de buradaki ekipler dinleniyor. Tabii şunu da söyleyelim sizlere. Çok zorlu bir mücadele var burada. sekiz gündür buradaki ekipler neredeyse hiç e, dinlenmeden çalışmalarını yürütüyorlar. Kimi e, iki saat, üç saat uyuyor, kimi bir saat uyuyor. Ama biz daha önceki e, haberlerimizde de yaptığımız röportajlarda, e, röportajlarda arama kurtarma ekiplerine konuştuğumuz zaman dinlenenlerle e, bize şunu söylüyorlar. Aslında çok yoruluyoruz burada diyorlar ama bir ses duyduğumuz zaman, bir e, o termal kameradan görüntü aldığımız zaman e, yahut e, bir şekilde fiziksel temas kurduğumuz zaman tüm yorgunluğumuz gidiyor, gözlerimiz açılıyor ve yeniden e, sanki günlerce uyumuşuz gibi çalışmaya başlıyoruz. Bu şekilde tarif ediyor arama kurtarma ekipleri.